Herkese merhabalar. Yeni bir uzay videosuyla daha karşınızdayım. Bugün size bir soru sormak istiyorum. Sizce Güneş sistemindeki en önemli gezegen nedir? Çoğunuz bu soruyu dünya diye cevaplayacaksınızdır. En nihayetinde evimiz, aynı zamanda sistemde ve evrende bildiğimiz kadarıyla yaşam olan tek yer. Evet öyle ama dünyadaki yaşam da varlığını başka bir gezegene borçlu. Jüpiter'e. Eğer Jüpiter gezegeni olmasaydı, orada durmasaydı dünyada büyük ihtimalle yaşam başlamadan bitecekti. Bugün yeryüzünde zengin bir yaşam varsa, insanoğlu varsa, insan medeniyeti varsa Jüpiter'in bunda çok önemli bir rolü var. E peki Jüpiter neden dünyanın varlığı, güvenliği için bu kadar önemli? Bu sorunun cevabını vermeden önce hazır konumuz açılmışken size Jüpiter'den bahsetmek istiyorum. Çünkü Jüpiter bence hakkı çok yenen bir gezegen. Konu Jüpiter olunca insanlar evet tamam kocaman orada duruyor işte. Hadi bize pulsarları anlat, kara deliklerini anlat deyip geçiştirmeye çalışıyor ama inanın bana Jüpiter de onlar kadar önemli ve gizemli. Ve insanların Jüpiter'le ilgili merak ettiği birçok soru var. Mesela tamamıyla gazlardan mı oluşuyor? Jüpiter'de insanların yürüyebileceği bir kabuk, bir kayalık yapı var mı? Jüpiter'in üzerinde neden o garip çizgiler var? O göz neden orada? Gibi birçok soru da var. İşte bugünkü videomuzda bu sorulara cevap vereceğim. Jüpiter'in özelliklerinden bahsedeceğim. Aynı zamanda da dünya için neden bu kadar önemli olduğunu da açıklayacağım. Neyse fazla uzatmayalım ve Jüpiter'in mevcut özellikleriyle konumuza başlayalım. Jüpiter, Güneş sisteminin 5. gezegeni. Güneşe olan uzaklığı yaklaşık 5 astronomik birim yani 750 milyon kilometre. Biliyorsunuz ki bir astronomik birim Dünya ve Güneş arasındaki mesafedir. Yani ortalama olarak 150 milyon kilometre. Jüpiter bir gaz devi ve sistemdeki en büyük gezegen. Jüpiter çok büyük bir gezegen. Onu gökyüzünde çok rahat bir şekilde görebilirsiniz, seçebilirsiniz. Hatta bir teleskopunuz varsa teleskopa bile gerek yok. İyi bir dürbünle bile onu detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Tabii burada detaydan kastım çizgilerini falan göremezsiniz ama uydularını çok rahat bir şekilde fark edebilirsiniz iyi havalarda. Bunun dışında Jüpiter'in tıpkı Satürn gibi halkaları vardır. Fakat bu halkalar çok ince ve seyrek olduğu için görünmezler. Neyse biz boyutlar kısmına geri dönelim. Jüpiter dünyamızdan yaklaşık 317 kat daha büyüktür. Hacim olarak da yaklaşık 1316 katıdır. Fakat devasa bir gezegen olmasına rağmen inanılmaz derecede hızlı bir şekilde kendi çevresine döner. Biliyorsunuz ki dünya kendi etrafındaki bir turunu 24 saat civarında tamamlar. Jüpiter ise bunu 9.7 saatte yapar. İnanılmaz derecede hızlı döndüğü için Jüpiter'in yüzeyi tam bir kaostur. Jüpiter'in yüzey sıcaklıkları -108 ile -148 santigrat derece arasında değişir. Fakat ilginç bir derecede Jüpiter Güneş'ten aldığından daha fazla enerji yansıtır. Muazzam bir kütle çekimi olduğu için bunun yarattığı ısı enerjisi Jüpiter'in çevreye daha fazla ısı yaymasına sebep olur. Şimdi az önce saydıklarım Jüpiter'le alakalı standart katalog veriler. Şimdi gelelim onun gizemlerine. Jüpiter 75'ten fazla uyduya sahip olan devasa bir yapı. Aslında kendi içinde mini bir güneş sistemi bile diyebiliriz. Aslında Jüpiter'in kütlesi biraz daha fazla olsaydı, burada biraz daha fazladan kastım 80 kat daha fazla olsaydı Merkezinde füzyon başlayacaktı ve o da bir yıldız olacaktı. Çünkü Jüpiter'in fiziksel yapısının çok çok büyük bir kısmını hidrojen ve az miktarda helyum oluşturuyor. Fakat kütlesi yetmediği için bir gaz devi olarak kalmış. Şimdi merak ettiğiniz kısımlara gelelim. Jüpiter'in neden yüzeyinde çizgiler var? Jüpiter denen dev kendi ekseni etrafında o kadar hızlı bir şekilde dönüyor ki atmosferi ve kimyasal yapısı buna ayak uyduramıyor. Bu yüzden de bu hızlı dönüşe bağlı olarak farklı bölgelerde farklı hızlar olduğu için, ki biliyorsunuz ki dönen bir kürenin yüzeyindeki her noktanın hızı farklıdır. Bu yüzden de bazı kalıcı siklonlar oluşuyor. Farklı bölgeler farklı hızlarda döndüğü için bunlar böyle sonsuza dek devam eden koridorlar oluşturuyorlar. Bir de bildiğiniz gibi Jüpiter'in üzerinde bazı fırtınalar var. Bunlardan en büyüğü meşhur Jüpiter gözü. Jüpiter gözü dediğimiz o yapı milyonlarca yıldır devam eden bir fırtına. O gördüğünüz yuvarlaklık saatte 650 km hızla dönen devasa bir hortum. Ve bu fırtına hiçbir zaman bitmiyor çünkü bir fırtına bildiğiniz gibi denizin sıcağından beslenir, sıvı yüzeyden beslenir. Jüpiter'de fırtınanın çıkabileceği bir kara olmadığı için fırtınayı da kesebilecek, durdurabilecek hiçbir mekanizma yok. Ha evet, bir şekilde o fırtına bitecek ama bunun olmasına milyonlarca, belki de milyarlarca yıl var. Çizgilerin sebebini öğrendiğimize göre diğer soruya gelelim. Jüpiter'de katı bir yüzey var mı? İnsanların yürüyebileceği, üstünde koşabileceği bir yer var mı? Yoksa Jüpiter tamamıyla gazdan mı oluşuyor? Cevap hayır. Jüpiter tamamıyla gazdan oluşmuyor ve evet, katı bir yüzeyi var ama Jüpiter'in fiziksel yapısı dünyadan çok çok farklı. Jüpiter'in dış yüzeyinde binlerce kilometre kalınlığındaki bir gaz tabakası var. Bu tabakanın %90'dan fazlasını hidrojen, %10'unu ise helyum oluşturuyor. Bunun hemen altındaysa sıvı bir hidrojen okyanusu var. Fakat bu dünyadaki gibi havadan denize net bir keskinlik değil. Atmosferdeki gazdan sıvıya geçiş kademe kademe, yavaş yavaş, yani bir anda kendinizi bir okyanusta bulmuyorsunuz. Bu sıvılaşmış hidrojen okyanusu binlerce, on binlerce kilometre derine iniyor. Çekirdeğe varmadan önce sizi bir buz tabakası karşılıyor ama buz deyince yanlış anlamayın. Buradaki hidrojen basınç yüzünden buzlaşmış halde. Ve bu hidrojen buzu tabakasının içinde ise katı bir çekirdek var. Ve bu öyle az buz bir çekirdek değil. Yaklaşık 11.000 kilometre çapında, yani neredeyse dünya kadar büyük. Yani evet, bir açıdan baktığımızda Jüpiter'in de bir yüzeyi var ama dediğim gibi bu pek dünya gibi değil. Öncelikli olarak çekirdeğin büyüklüğü gezegenin büyüklüğüyle kıyaslandığında gerçekten de minicik kalıyor. Ve ikinci olarak bu yüzeye inmek, çekirdeğe temas etmek imkansız gibi bir şey. Çünkü burada basınç ve sıcaklık inanılmaz derecede yüksek. Çekirdek bölgesindeki tahmini sıcaklık 20.000 Kelvin ile 35.000 Kelvin arasında değişiyor. Ve burada maruz kalacağınız basınç ve kütle çekimi inanılmaz derecede yoğun. Tahmini olarak Jüpiter'in çekirdeğindeki basınç miktarı sizin yeryüzünde yürürken maruz kaldığınız basınç miktarının yaklaşık 30 milyon katı. Yani oraya tek parça gitmenize imkan yok. Şimdi çizgilerin neden olduğunu anladık. Jüpiter'in katı bir yüzeyi var mı yok mu o soruya da cevap verdik. Gelelim şimdi asıl soruya.
Jüpiter neden dünya için bu kadar önemli? Dünya üzerindeki yaşamın temel kaynaklarından biri Jüpiter'in orada duruyor olmasıdır. Biliyorsunuz ki Mars ve Jüpiter arası boş değildir. Burada Güneş sistemindeki iki büyük asteroid kuşağından biri vardır. Bunlardan biri dediğim gibi Mars ve Jüpiter arasındadır. Diğeri ise Uranüs'ün ötesindeki Kuiper kuşağıdır. Birincil asteroid kuşağı Kuiper kuşağı kadar büyük olmasa da son derece kalabalıktır. Bu kuşakta irili ufaklı milyarlarca hatta katrilyonlarca asteroid bulunur. Ve bu asteroidlerin orada durmasının temel sebebi ise Jüpiter'in kütle çekimidir. Eğer Jüpiter bugün bulunduğu yerde olmasaydı o asteroid kuşağı da orada sessiz sakin bir şekilde süzülmezdi. Jüpiter sahip olduğu o muazzam kütle çekim enerjisi sayesinde asteroid kuşağını iç gezegenlerden, kayalık gezegenlerden uzak tutuyor. Onun sayesinde büyük ve tehlikeli asteroidler iç kısımlara doğru ilerlemiyor. Hatta sadece buradakileri değil, Kuiper kuşağı ve onun ötesindeki Oort bulutsusundan gelen bazı yapıların da içeriye sızmasını engelliyor. Yani bir nevi mıknatıs gibi zararlı maddelerin iç gezegenlere ulaşmasını engelliyor. Ha ama tabii ki de arada bir kaçırdığı, atladıkları oluyor yani mesela 65 milyon yıl önce dünyaya çarpan gibi. Ama genele bakacak olursak işini düzgün bir şekilde yapıyor. Özetle bugün yeryüzündeki bütün yaşam varlığının önemli bir kısmını Jüpiter'in orada olmasına borçlu. Eğer Jüpiter olmasaydı Güneş sistemimiz içerisindeki birçok asteroid iç gezegenlere çarpacaktı. Ve ister istemez dünyamız da bundan nasiplenecekti. Ama Jüpiter'in muazzam kütle çekimi bizim hayatta kalmamıza sebep oldu. Bitirmeden önce son bir soruya daha cevap vermek istiyorum. Acaba Jüpiter'de hayat olabilir mi? Jüpiter bir gaz devi, dünyaya kıyasla çok soğuk, basınç ve kütle çekim inanılmaz derecede yüksek. Fakat bir şekilde Jüpiter'de de hayat olması mümkün. Bilim insanları da bunu kabul ediyor ama kocaman bir ekleme yapıyorlar. Jüpiter'de yaşam olabilmesi mümkün. Lakin bu yaşam dünyadaki hiçbir örneğe de benzemiyor olmalı. Çünkü bu gezegenin şartları dünyadan çok çok farklı. Ama hayat bir şekilde orada da yolunu bulmuş olabilir. Çünkü size az önce de söylemiştim. Jüpiter de kendi içerisinde minik bir güneş sistemi gibidir. Kim bilir belki orada ya da çevresindeki uydulardan birinde yaşam bir şekilde tutunmayı başarmıştır. Ama doğru mudur yanlış mıdır bilmiyorum. Lakin bu yüzyıl bitmeden bu soruya bir cevap bulacağımızdan da eminim. Neyse, bugünlük benden bu kadar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğenirseniz bu ve benzeri birçok videoyu kanalımda bulabilirsiniz. Videomu beğenerek ve abone olarak da beni destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize mavi ekransız günler dilerim.